Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Merhaba.
Kızım bağırmasın olmuyor sanki.
Ne yapayım baba, telaştan telaştan.
Arkadaşlar bugünkü videomuz ne olacak?
Kızımıza kışkırtma.
Arkadaşlar ben çok çok ama çok heyecanlıyım size.
Baba, sana bir şey diyeceğim. Sen konuşurken ben havalandım çünkü sanki benim sesim senin sesin gibi olsun diye. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ya neyse. Şuradan eşyaları göstereyim. Sis makinesi.
Sis makinesi. Bu diğerini de ben getireyim.
Hemen.
Arkadaşlar bu da boya.
Ar- Arkadaşlar yeşil gibi gözükebilir ama saça boyayınca pembe oluyor.
Evet. Kendi saçımda deneyeyim mi anne?
Kızım tamam dene. Geçici zaten. Bayağı bir tutacağız arkadaşlar.
Hmm, çok güzel.
Kızım gel şimdi onu silmemiz gerekiyor. Gel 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 kurumadan hemen. Gel kızım.
Geliyorum zaten anne ya.
Ay.
Bizim alt katta da mı banyo vardı? Unutmuşum ya. Ne kadar unutkanım.
Evet arkadaşlar size dediğim gibi geçici ama bunu büyük kızım biliyor mu? Hayır.
Evet bilmiyorum.
Neyse.
Baba neredesin?
Buradayım buradayım. Eş, şu sis makinesini de ben alayım.
Ay evet çok ağır taşıyan, taşıyana kadar öldüm.
Ben de boyayı alayım.
Ben kızım bu boya birazcık ağır. Sen istersen şunu al.
Ay gözüme geldi. Gözümde gözlük var zaten, nasıl gelsin? Hadi yukarı çıkalım.
Evet çıkalım.
Evet gördük.
Geldik.
Arkadaşlar uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün çektim.
Şimdi siz aşağı inin.
Tamam kızım.
Dur boyalı, boyayı bırak şimdi anne. Aa, baba sen de sis makinesini bırak. Ben de bunu yere bırakayım. Baba ya. Niye alıyorsun? Neyse şimdi siz aşağı inin hadi.
Arkadaşlar.
Kamerayı bana ver çabuk.
Tamam kızım al.
Arkadaşlar şimdi benimle devam edeceksiniz. Siz aşağı inin. Hmm. Tamam onlar aşağı iner. Hmm. Şimdi ilk önce hangisinden başlayacağım? Anne!
Baba beni duyuyor musunuz?
Evet kızım, duyuyoruz.
E şimdi aşağıdan an ablamı çağırır mısınız? Ha?
Tamam kızım. Almina.
Ay ben de şunları hemen saklayayım şuralara.
Almina.
Efendim anne.
Gelir misin kızım bir?
Tamam geliyorum. Üf, yine banyo yapıyordum ne güzel ya. Şunu bir bırakayım da. Üstümü giyineyim. Ay bornoz giyeyim bari. Öyle daha rahatım. Ne var ya? Ne var? Ne var? Hı? Ne var? Do. Ay bacağım çok kaşındı ya. Neyse bu ablam bacağını kaşırken ee, ilk önce bunu yapmayayım. İlk önce sis bombası. İlk... Kardeşim sakın banyoya girme. Ben birazdan banyoya gireceğim. Tamam abla ya. Birazdan banyoya girecekse kesin banyoda nefessiz kalacak. Şöyle elime alayım bunu. Tamam. Ne açtım ben ya? Neyse her yer sis oluyor. Şu makineyi de buraya saklayayım da görmesin. Şampanların arkasına. Neyse ben uyuyor çakışı yapacağım arkadaşlar şimdi. Şimdi nerede benim odam? Hı, burada. Şimdi kamerayı nereye saklasam? Şuraya. Şöyle perdenin arkasına. Kamerayı da buraya saklayayım arkadaşlar. Görmez. Neyse gözlüğümü çıkartıyorum ben yatarken. Bir de tacımı çıkartıyorum. Şimdi gözlüklü ve taçlı yatarsam anlar arkadaşlar. Üstümü de giyineyim. Hmm, yatayım. Ay iki saattir bacağım kaşınıyor. Neyse. Hmm. Ay bacağım çok kaşınıyor. Hmm, ne var anne?
Kız, kızım ya.
Duşa giriyordum.
Ee, kızım kardeşin şu oyuncağını ikinci kata götürebilir misin?
Aa, sinir ediyorsunuz. Gerçekten beni sinir ediyorsunuz.
Aa kızım anneyle öyle konuşulmaz. Bak kızarım valla.
Anne, her şeyde kızıyorsunuz.
Kızım bak ben annem kızarım.
Geldim kardeşim. Kardeşim? Aa, uyuyor. Neyse onun yanına koyayım. Ben de duşa gireyim bari.
Bu da ne? Ay. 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 Ay, gözümü hafiften açayım. Ay yanıma bunu koymuş ya. Üf. Bakayım bayıldı mı? <laughs> Bayılmış, bayılmış. Saçını da şimdi pembe boyama vakti. Hemen etkisi geçmeden boyayayım da. Şimdi. Şimdi bağırır uyanınca bana. Tamam. Şimdi bunu yerine koyayım. Arkadaşlar, arkadaşları unuttum. Arkadaş, arkadaşlar sizi unuttum. Unuttum sizi arkadaşlar. Şimdi bunu şu dolabıma saklayayım bari. Yoksa ablam görür. Neyse saklamayacağım arkadaşlar. Aa, annemi aşağı in, insem mi? Ya da inmeyeyim. Ah, şimdi arkadaşlar ablamın makyaj malzemelerini sayma vakti. Neredeler? Ay çok üst, üste koymuş ya. Neyse. Şöyle zıplayayım. Ya da zıplamayayım. <laughs> Şaka yaptım size arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce kamerayı ablamın odasına koyuyorum. Çünkü ablamın odasından siz bizi izleyeceksiniz. Ablamı izleyeceksiniz. Neyse şimdi çalayım da saklayayım. Nereye saklayayım? Benim odama saklayayım bari. Şuraya. Şöyle. Zaten o hiç buraya bırakmıyor arkadaşlar. Tamam. Hiç bakmıyor arkadaşlar. Şuradaki makyaj malzemeleri annemin. Annemkini çalmayayım bari. Öf, çok kötü kokuyor be. Bu ne, nasıl bir ağır koku? Sen görürsün şimdi seni kokoş. Sen görürsün beni kokoş. Neyse şunu da alayım. Bütün kremlerini alacağım arkadaşlar. Bu ne be? Bir sürü parfüm var. Hepsi çok kötü kokuyor. Hı. Annemin parfümleri. Tamam. Hemen. Annemin parfümleri daha iyi kokuyor. Bu ne be? Babamınkiler de daha iyi kokuyor. Bu ne bok gibi kokuyor.
Bunu da buraya koyalım. Tamam, yapmaya devam edeyim. Ay Hello Kitty'mi unuttum. Ay! Ah! Bu ne ya? Kim beni bayılttı yine? Hmm. Aa! Bakayım aynaya bari. Bu saçımın hali ne? <laughs> Neyse, saç. Neyse, saç şey.
Benim boya çıkartıcı şeyim var. Nerede? Krem. <laughs> Arkadaşlar şimdi bizim bir tane daha.
Evet arkadaşlar, e, bizim bu alt katta bir tane daha <laughs> kameramız vardı. E,
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben iki tane ses yapabiliyorum. Hatta iki tane sesi aynı anda yapabiliyorum. Az önce karmakarışık bir ses oldu ya. Şimdi bizim iki tane kameramız var. İşte o, o iki kamerayla kızım hem şey oraya gözetliyor böyle. Ablasının odasına koysun dedim kamerayı. Ve şu an ağlama sesi geliyor. Galiba kızım ağlıyor.
arkadaşlar yine e, benim sesim değişti. İki tane ses yapabiliyorum demiştim zaten arkadaşlar.
Hayatım size, sana bir şey diyeceğim. Ağlama sesi çoğalıyor. Galiba ablasının makyaj malzemelerini çaldı. <laughs>
Evet arkadaşlar, bu, bu yüzden elbisesini almayacak mı çok merak ediyorum.
Ay arkadaşlar ben de çok yoruldum ya.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar ben diyorum ki karıma. Benim güzel karıcığım diyorum. Bu ne? Yani buraya bomboş. Yani bu askıları boşa para verdin ya.
hayır ondan değil. Alex'cim. Ne?
yirmi kere söylüyorum şu askıları atalım diye.
Ya ben ütü olunca buraları asıyorum. Sonra da bunları ütülüyorum.
Camı açalım, camı camı. Üf! Arkadaşlar az önce sihir yapıp geri geldim. <laughs> Biraz parfüm sıkayım ya. Çok çok kötü kokuyorum. Terlemişim. Tamam.
Ben de sıkacağım. Arkadaşlar bu da benim parfümüm. Çok pembe değil mi?
Benimki de siyah.
Arkadaşlar bu da küçük kızımın parfümü.
Arkadaşlar tuvaletimi yapacağım. Çıkar mısın hayatım?
Tamam çıkıyorum.
Neyse arkadaşlar yine sesimi değiştirdim. Ee, e, arkadaşlar şimdi bir dışarı çıkalım bakalım. Bu arada dışarı çıkınca yukarı bakıyorsunuz. Yukarı baktığınızda da e, benim kızımın camını görebiliyorsunuz. Hemen şifreye geçelim. Tamam.
Arkadaşlar artık ben bu sesimle devam edeceğim videoya. İki tane ses yapıyorum. Karma karışık. Arkadaşlar kızımın camı e, şu anda kameradan gözükmüyor olabilir. Bakıyorum arkadaşlar. Hmm. Gördüm ben arkadaşlar, şu anda çok ağlıyor. Onun penceresini bilerek zaten büyük yaptırdım. Yani büyük olsun istedim. Arkadaşlar bu arada e, şu detayı fark edenler var mı aranızda? Bakın. Her yer böyle, altlar hep bu renkte. Burası ama bu renkte değil. Ay, şifre zaten. Burası da bu renkte değil. Çünkü buraları yaptırmak istemedik. Yani arkadaşlar bu arada bizim şemsiyemiz var. Bu benim şemsiyem. E, bu bazen kızım da kullanıyor. Üst kat küçük. Küçük kızım da kullanıyor. Küçük kızım kullanıyor. Üst katta da onun bir şemsiyesi var. Hatta onun aslanlı bir şeyi var. Ona uygun da bir şemsiyesi var. Ee, bir de ona uygun bir çantası var. Onu da bugün aldık. Bulamamıştık. Yeni aldık.
Hayatım.
Ne oldu?
Bir gel.
Bitti mi?
Bitti.
Ne oldu?
Bitti.
Ben ne yapayım?
<laughs> Neyse şaka şaka. Sildim. Şunu çöpe atayım. Neyse yiyeyim. Yemeyelim. Iy, ne kadar pis. Kapağını kapatayım. Açık açık çok kötü kokuyor. Iy.
Arkadaşlar şu anda kızım ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok.
Lü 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 lü. Hayatım kamerayı bir bana versin.
Ay, tamam.
Evet arkadaşlar gelin bakalım. Fırının içini göstereyim. Bakın çok kireçli. Asperox'tan Sparks. Bizim için küçük, insanlık için büyük bir kapsül. Nasıldı arkadaşlar reklamım?
Ay, ay, arkadaşlar ya biz sadece yine eşyaları değiştirdik. Pek bir fark yok.
Neyse hayatım. Ben yukarı çıkıp kızıma neden ağladığını soracağım.
Tamam.
Bilmemiş gibi yapacağım.
Ee, a, tamam ben de geliyorum.
Hayatım sen de gel.
Hayatım, hayatım diye diye vallahi bıktım. Aşkım diyelim birazcık da.
Arkadaşlar e, size bir şey diyeceğim. Ben dayamana, dayanamadım. Kek yedim, hayatıma da yedirdim. Az önce videoyu çekmeden önce. Kızımıza da yedirmiştik az önce değil mi? E, videoyu videoyu kapatıp
Evet arkadaşlar. E, ben dünden kek yapmıştım. O keki e, dün akşam yiyememiştik.
akşam sonra.
Çünkü çok uykumuz gelmişti. Dün on ikide yattık.
Kızımıza da verdik yukarı çıkıp. Aslında siz yukarı çıktığımızı görmediniz çünkü evet.
Video kapalıydı.
Kızım ay o da beğenmiş baksana. Kızım hadi sen bunu oyna. Ne yaptın?
Siz bakın da görün.
Bakayım ben.
Dur ben.
Gel Alex.
Dur. Kızım şunu bir elinden bırakır mısın?
Ee, Alex sen kızımızın ismini biliyor musun?
E, Emily.
<laughs> Büyük kızımın ismini biliyor musun?
E, Almino.
Hı. A, kızım ne oldu?
<laughs> Saçlarım pembe ve az önce saçlarım sarıydı. Birisi sis bombası koymuş ve sis bombasından bayıldım. Sonra kalktığımda saçlarım pembeydi. Kalktığımda saçlarım pembeydi. Sonra e, sonra makyaj malzemelerimi bulamadım.
Aa, kim yapmış acaba?
Saklamış birisi. <laughs> Üzüntü kıyafetimi giyeceğim. Hmm.
Kızım? Kızım ben sana göbeği açık giymen yasak demedim mi? on sekiz yaşına giye giyebilirsin.
Ben de dedim kızım. Sen daha beş yaşındasın. He? He? Beş yaşı mı? Beş yaşı mı?
<laughs> Abla seni annem gibi beş yaşında görüyor. Anne odamda bir şeyler uçuşup duruyor. <laughs> Abla dikkat et de e, soğuktan osurma. Iy baba sen de osurdun. Iy.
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 Ay kızım gel biz tuvalete gidelim.
Iy. Ay sonunda geçti anne. Abla arkadaşlar abla demişim ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi annem ablam
Hala ağlıyor.
Arkadaşlar bu arada ee, Alex bana kışkırtma yapmıştı ya.
Arkadaşlar.
Ben de ona kışkırtma yapmıştım. O videoyu izlemeyenler izleyebilir. Bu arada arkadaşlar kızımla Alex'e kışkırtma yapalım. Öbüründe orayla ben yapmıştım. Bu sefer de kızımla Alex'e yapalım mı? Hı? Ne dersiniz? Ama bunu yapmam için yüz bin like yapın. Arkadaşlar artık bende kıyma mıyma yok yani. Kıyma derken size yani kıymayacağım. Yani çekmeyeceğim. Bir keresinde böyle bir like istemiştim. Like olmamıştı. Ben de videoyu çekmiştim. Ama bu sefer çekmeyeceğim. Bu arada her şey pembe videosunu çekeyim mi çekmeyeyim mi? on like yapın. on like istiyorum. Buna çok az like istiyorum. on like arkadaşlar. Bakın on like istiyorum. on like çok az. beş like de yapabilirsiniz. altı da. Bu kadar like yapın yani. Üzülüyorum bakın. Üzülüyorum. Neyse. <laughs> Şunu da kapatıyor. Boşu boşuna çalışıyor. Geldim.
Ablam üzüntüden ilk defa bana sarıldı anne, görüyor musun?
Hı hı. Kızım.
Anne, anne seni kulağım. Yukarı bir bak. Bak, yukarıda beni sen bana verdiğin kamera var. Yani o karam, kameradan ablamın önceden nasıl ağladığını, ne yaptığını bakabilirsin. Odasına koydum kamerayı.
Kızım bakarım. Arkadaşlar bu
Ne oldu? Ne konuştunuz? Benim hakkımda mı?
kızım sana kızım sana abur cubur dondurmayı çikolatayı yasakladım.
Evet. Ben de. Çünkü benim abur cuburum arıyor.
Ay sen nasıl yasaklıyorsun küçük bücür?
Yasaklıyım değil mi anne? Ben yasaklayamaz mıyım?
Evet kızım yasak. Yasaklarsın kızım. Gel gel gel. Hmm, gel. Aa, çıldıracağım artık ya. Hep küçük kardeşimi seviyor. Hep küçük kardeşimi seviyor ki keşke kardeşim olmasaymış.
Sus bakayım.
Sus sus! Kızım sus! Allah Allah. Şu anda hiç bağırtmadığın kadar beni bağırttın. Farkında mısın?
<laughs> Uyuyacağım. Beni rahat bırakın.
Uyuyamazsın. Uyuman da yasak. Uyuman da yasak. Ama küçük kardeşin öğle uykusu var.
<laughs>
Küçük kardeşin öğle uyku, uykusu var.
Anne biraz abartmadık mı?
Kızım ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ablam bunlardan geçecek. Bana da yapmışlardı kışkırtmayı küçükken. Bana da yapmışlar. Ben de çok üzülüp ağladım.
Neyse ben de uyuyayım mı? Çok, çünkü ben bebek olduğum için öğle uykusuna yatıyorum.
Tamam kızım, senin öyle uykun vakti. Evet.
Anne sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Videoyu çektikten sonra bana da göster. Çünkü ben uyurken hiçbir, şey, hiçbir anı göremeyeceğim.
Kızım tamam tamam. Zaten sen uyurken ben videoyu kapatacağım. Sonra sen uyanınca geri başlatacağım. Bu sefer de e, kek falan yaparız seninle birlikte.
Tamam.
Pasta falan.
Tamam.
Hadi uyu. Dur seni öpeyim. Mua!
Görüşürüz anne.
Görüşürüz. Aa kızım sen uyuyor musun?
Evet.
Mua!
Görüşürüz.
Arkadaşlar ben şimdi videoyu durduracağım. Kızımı uyandırırken geri başlatacağım.
Hı.
üç, iki, bir durdurdum. Durduruyor. Kızım hadi uyan. Kızım.
Efendim.
Hadi uyan. Video çekeceğiz. Pasta falan yapacağız.
Tamam.
Üstünü değiştir.
Dur.
Kızım hadi uyan.
Dur.
Uyan, uyanacağım anne ya. İki dakika daha.
Tamam kızım. İki dakika falan da. Ablam da. Dur bir dakika. Hı, uyuyorsun sandım.
Hı. O kardeşimin horlaması.
Horlama deme. Sen horluyorsun gece gece. Uyuyamıyorum senin yüzünden.
Hmm.
Bak seni odandan kovarım. Bak seni dışarı atarım.
Bir keresinde atmıştın. Hatta küçük bebekken atmıştın.
Evet çünkü beni kızdırmıştın. En sevdiğim vazoyu kırmıştın. Onun üç tane yenisini almak zorunda kaldım.
Bir hakkını helal et der çocuğuna bir anne ya.
E ben öyle bir anne değilim Allah Allah. Seni ilgilendirmez Allah Allah. Ben annem Allah Allah.
Neyse. Ben üstümü değiştireyim, donuna giysem.
Kızım elbise giy bence.
Tamam. Çok güzel oldum.
Evet kızım, sana elbise çok büyük.
Anne lens taksam çocuk lensi.
Tamam kızım.
O zaman gözümü çıkartayım.
Gel kızım, e, banyoda benim lenslerim var.
Arkadaşlar videoyu duyduyduk. Anne duyduy.
Evet arkadaşlar, kızım iyi göremediği için biz lens takıyoruz. Şeffaf lens, yani gözlerinin rengi falan değişmedi.
Neyse arkadaşlar. Hadi anne devam.
Ama arkadaşlar gözlük takmak kızım istemiyor. Çünkü uyurken falan rahatsız ediyormuş falan diyor. Rahatsız ediyorum diyor. Bu yüzden lens takıyoruz.
Anne beni bir bırakır mısın? Duy bekle. Süper kahraman uçuyor uçuyor. Dur bekle süper kahramanı uçurayım. Süper kahraman.
Kızım dur dur, babanı çağırayım, o seni kucağına sırtına alsın.
Anne duy. Hayır benim süper kahramanım daha bebek olduğu için.
Hayatım.
Anne hayır hayır çağırma boşuna.
Tamam kızım, çağırmayacağım.
Çünkü
Biz birinci kata ineceğiz.
tamam tamam inerseniz. Anne sana bir şey diyeceğim. Ben ya, ya, yatağa çıkacağım çünkü yataktan daha uzun oluyor.
Efendim ne oldu?
Süper kahraman uzadı uzadı uzadı. Neyse. Ay, süper kahramanı uyutacağım anne duy. Uyu bakalım süper kahraman. Çok yoruldun sen bugün.
Kızım bu çantanı beğendin mi?
Evet çok beğendim.
Anaokulunda bir anaokulu bulalım, seni yazdıracağız. Tamam mı? Kızım A V M'ye gidelim.
Hadi. Anne dur ben ablama ablama bir tane daha sis bombası açayım dur. Sis bombasını arkadan alabilirsem. Şu bütün şampuanları kapattım şu an. Şöyle odasına gizlice koyayım. Ay, ay, ay. Ay, abla, ablam öldü. Anne, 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 anne ablam bayıldı.
E, kızım az önce de bayılmıştı ya.
Hayır az önce uyuyakalmıştı ama şimdi gerçekten bayıldı. Anne keşke böyle, anne keşke böyle bir kışkırtma yapmasaydık.
Ne oldu?
Evet hayatım, keşke böyle bir kışkırtma yapmasaydık. Keşke yapmasaydık. <laughs>
Hmm.
Demek benim ba- demek bana kışkırtma yapıyordunuz ha? Abla, sen bayılmamış mıydın? <laughs> Evet, ben bayılmadım. Bana niye böyle bir kışkırtma yapıyorsunuz? Hiç anlamadım.
E kızım yani eğlenmek, video fikri bulmak için yaptık bunu. Neyse arkadaşlar, şu anda biz şimdi kek falan dışarı çıkacağız. Ay, çok eğlenceli olacak yani. Videonun başında e, şu anda birazcık korkmuştunuz. Kork korktunuz mu korkmadınız mı onu bilemem de. Birazcık korkmuş da olabilirsiniz. Korkmayan arkadaşlarımız da olabilir.
Anne hadi e, videoyu bırak da dışarı çıkalım.
Evet arkadaşlar, biz şimdi dışarı çıkacağız. Videoyu durduruyorum.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.